Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda kuzenim var. Onun da kanalından şu an video çekiyoruz. Kuzenim de videoda, ben de videodayım arkadaşlar. Öylesine video açtık.
Evet.
Hiçbir şey yapmıyoruz. Boş yapıyoruz.
Şu an kendi izleyicilerime sesleniyorum. Arkadaşlar ikimizin kanalında beğenin. Kaan'ın kanalındaki arkadaşlar siz de beğenin.
Evet arkadaşlar.
Ya biraz zor oldu çünkü arkadaşlar diyorum ya, hangisine gittiği belli olmaz. Ya seninki, ben ama benimkine diyorum. Ara sıra da seninkine derim. Ama şöyle derim yani, seninkine diyorum. Arkadaşlar ne dur kanka, ben kendi şeylerimi izleyicilerime şey yapayım. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Hepinize bay bay. Abone olmayı unutmayın ha.
Evet arkadaşlar.
Aa, dur.
Bitti mi?
Bitti.
Evet arkadaşlar, kuzenim.
Seninki hala videodasın.
Oğlum ben yeni açtım. Kuzenim kaç saattir videoda. Kuzenimin kanalı, kanalının adı neydi lan?
Ee, Atakan ve kuzeni.
Bugün açtı arkadaşlar.
Rüzgar.
altı video çekti. Ben de yeni açtım. Ben de yedi video çektim.
Kanka şu an ben videoyu, oğlum benim altı tane değil yedi oluyor. yedi oluyor.
Benim altı galiba, bilmiyorum.
Benim yedi oluyor şu an. Çünkü bir video daha yayınlıyorum hemen.
Çünkü ben bir... Neyse arkadaşlar.
Ya bir şey diyeyim mi?
Kanka bu arada bugün yatmak.
Yok.
Kanka on tane video. Bu arada yirmi bir level olacağım.
O bu kanka dur, şu an ben kendi videomu ya, ya, şey yapıyorum. Evet, şey yapıyorum. Yani böyle uğraşıyorum. Bakını falan yazıyorum.
Bakım molasında mı? Hani Brawl Stars'ta Brawl Stars'ta bakım molası var ya. Sen de onun gibi mi yapıyorsun?
Ha.
He diyor.
Bakıyorum. Şu an video yapıyorum.
Tam da onu diyecektim.
Kanka şu editi yapayım ya.
Yap. Nereden yapacaksın?
Hayır yani şu ileri al, geri al falan filan onlardan.
Yap.
Yok ya, bunu almayayım sonra.
Bence yap.
Dur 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 dur. Aa, önce bir şeyleri başlık oluşturayım.
Arkadaşlar şuradan mısır yapalım. Kanka mısıra ihtiyacın var mı?
Yok. Şu an video yapıyorum oğlum. Kuzen.
Arkadaşlar bu kanala abone olun ve Rüzgar Gülü kanalı var, ona da abone olun.
Ben ikiniz de abone olun.
Seninkine söyledim zaten.
Ha.
Arkadaşlar bu arada e, eğer kanalım büyürse gördüğünüz, bunu hala alamadım ama. Öbür videoda göstermiştim, hala alamadım mal gibi. Kanka ben kö köpek alayım mı?
Kanka. Köpek.
He.
Tamam kanka, ben video Yüklüyorum şu an yükleniyor.
Aa, videoyu yüklerken arkadaşlar biz de takılalım.
Yükleniyor şu an. Arkadaşlar ben demin de video attım. Yani biz saniye başı yani dakika başı video atıyoruz.
Ben benim gibi yani.
Şu an ikinci video da yükleniyor şimdi.
Bu arada benim okullarım olduğu için çok video gelemez. Ama şu doksan günde var ya.
Ben öyle bir video çekeceğim ki.
Zaten kuzenim okula gitmiyor.
Ar Oha kanka kanka.
Ne kenk.
Kanka benim videoları o kadar izlemişler ki yani. A- teşekkür ederim. Buradan da izlesinler. Atakan ve kuzeni sizleri çok seviyorum.
Oğlum benimkini de izlesinler lan.
Ya aynen yani hep bana değil yani hepimizin kanalı. Senin mesela iki tane kanalın, benim de bir tane kanalım var. Hepimizin kanalı.
Abi benim otuz kırk tane kanalım var.
Arkadaşlar, arkadaşlar ilk kanaldan başlıyorum. Kaan'ın kuzenimin yani ana kanalı galiba.
Ne?
Senin ana Rüzgar Gülü Çiçek Brawl Stars yazarsanız çıkar. Ana kanalım bu.
Yok kanka benim ana bir tane YouTube kanalım var. yüz yirmi altı abone.
Ha, o güzel. Hani oğlum hiç bana göstermedin ama.
Şaka yaptım lan.
Biliyorum o kadar o. Ana hesabım tabii o. Kanka benim şu an kaç video eklemişim bir günde söyleyeyim.
Kaç?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz oluyor.
dört, beş, altı, yedi.
İki tane de yolda dokuz tane video oluyor. Bir günde dokuz video nasıl?
Kanka vallahi kolay ama ya.
Bir, bir günde dokuz değil. Daha ben bir tane daha video çekeceğim.
Arkadaşlar size bir bug göstereceğim. Burada arkadaşlar bir tane burada bir tane de altta. İkisini aynı anda bastığınızda bastım ve böyle oluyor. Dışarılara basınca gördüğünüz gibi kay- kamyona basıyorum şu an. Böyle şuradan etkinlik mi ne tavuk kovalayan şeye basıyorum. Buradan odun şeylere basıyorum ve o arkadaşlar
Kanka, kanka. Kanka.
ne?
Ben de konuşurken yanlışlıkla video açmışım ve sildim onu.
Ee,
Yanlışlıkla açmışım. Neyse ben silirim hemen.
arkadaşlar siyah yere basınca gidiyor. Hayır.
Kanka.
Heh.
kırk tane oluyor videolar. Ben şimdi yani şöyle biraz yapıyorum.
Kutu çivi lazım lan bize.
Kanka bir dakika ben geleceğim size konuşun.
Hadi. Ah be.
Bir dakika kanka ben şimdi bir tane geleceğim.
Tamam hadi. Kuzenim gitti arkadaşlar. Dırırı tek kaldık.
Ben de
Ben de şuradan.
Sesini göre herkes.
Kanka şu anda videoda mısın değil mi?
He. Ne?
Şu an videodasın değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar kanallarımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Kanka bu arada ben bugün video atmama rağmen on görüntülenme falan izlenmiş bayağı.
Kendin izlemişsindir.
Herhalde koronadan dolayı evdeler ya.
Ne alaka lan?
Ne bileyim oğlum, evde sıkılırlar.
Ne bileyim oğlum.
Video falan atıyorlar.
Aga be, buralara da geleceğiz.
Ben...
Bur
Arkadaşlar
buralara da geleceğiz.
ben bugün bir videoda yani Kaan'ın kuzenindeki şeyleri ben bugün iki üç tane daha video atacağım ve yarın da daha güzel videolar gelecek. Dışarıda da çekebiliriz.
Ee, arkadaşlar bu videomuz burada bitsin. Öbür videomda buradan dur bir saniye bunu yükselteceğiz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.